CornerDex eğitim serisine hoş geldiniz. Bu eğitimimizde marka ekleme nasıl yapılır onu anlatacağım. Yönetim panelinize giriş yaptıktan sonra sol menü grubumuzda bulunan kataloğun altında yer alan markalar menüsüne tıklıyoruz. Gelen sayfa marka modülünü listeleme sayfası. Bu sayfada filtreleme, yeni kayıt oluşturma ve mevcut markalar listesi yer almaktadır. Listenin içerisinde mevcut markaları güncelleme ve diğer işlemleri kolaylıkla yapabilirsiniz. Bütün modüllerde olduğu gibi sağ üst köşede bulunan marka ekleme butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede marka eklemek için bizden istenen bilgi girişleri alanları gelmiş olacaktır. Sırasıyla marka adı, kodu, listedeki sırası ve logosunu yükledikten sonra markayı kaydet butonuyla işlemimizi tamamlıyoruz. Şimdi bir örnekle bunu deneyimleyelim. Markamızın adı Limon olsun. Gördüğünüz gibi hemen altta zaten limona ait bir U R L oluştu. Kodumuz da limon iki bin yirmi iki olsun. Ben birinci sırada çıkmasını istiyorum. Aktif olacak ve şimdi marka logo bölümünde yükle butonuna basarak ilgili logomu yükleyebilirim. Evet, complete dedikten sonra logom yerini almış olacak. Yapmam gereken tek şey markayı kaydet butonuna tıklamak. Evet, gördüğünüz gibi birinci sırada limon markam yerine geldi. Bunu web sitemde de görmek istiyorsam hemen web site üzerinden ziyaret etmeye tıklıyorum. Evet, limon markası web sitemde açılmış durumda. Bugün CornerDex'te marka ekleme nasıl yapılır onu öğrendik. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.